Merhaba arkadaşlar, BİTCOŞAR YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yeni bir gelişme var. Bu gelişme, bu haberle alakalı detaylı bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü önemli bir konu. Bu yüzden videoyu dikkatle dinlemenizde önemli fayda var. Bu ve benzeri videoları kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'in değerinde olası satış baskısı yaratabilecek 4 önemli tarih belirlendi. Şimdi bu tarihler neler, neye göre belirlendi, bunun işte perde arkası ne falan vesaire. Şimdi bunlardan daha detaylı bahsedeceğim bu videoda aslında. Beni sosyal medya hesabımdan takip edenler de bileceklerdir. Bununla alakalı çok kısa bir video çektim ama o kısa videoya her şeyi yetiştirmek çok zor arkadaşlar. Yani bu haber yazısının bile bakın 2 dakikalık, yaklaşık hatta 3 dakikalık bir okuma süresi var. Bu yazının da linkini bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Ama hani malum ki işte bir dakikada o kısa videolarda tüm detayı veremiyorsun, anlatamıyorsun. O yüzden bu tarz durumlarda da YouTube kanalımıza abone olmanız, videonun daha böyle uzun halini görmeniz, daha böyle kritik bilgiler almanız açısından son derece önemli arkadaşlar. Şimdi CryptoQuant diye bir analiz firması var arkadaşlar. Bunu zaten çok sık duyuyorsunuzdur. Bu firma sık sık zaten analizler yapıyor. Özellikle kripto para sektörü için, sadece Bitcoin içinde değil, birçok kripto para birimi içinde. Şimdi bu analiz firması geçen bir bildiri yayınladı. Daha doğrusu bir analiz yayınladı. Ve burada da bir şeyi tespit etmişler. Yani bir şeye işaret eden bir model var. Ve bu model tespitini yapmışlar ve buna yönelik de belli başlı tarihler belirlemişler. Ve bu tarihlerde de ABD hükümetinin elindeki Bitcoin'leri satması planlanıyor. Şimdi bunun detayını açalım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar, bu Silk Road dediğimiz bir dark web vakası vardı. İşte burada ciddi sıkıntılı işlerin olduğu, problemlerin yaşandığı bir vaka ve burada bunun kurucusunu tutukladılar. İşte bu kurucusunun da çok ciddi miktarda Bitcoin'leri vardı, tamam mı? Bu Bitcoin'leri Amerika hükümeti eline geçirdi haliyle ve bunları satmaya başladı. Hatta bunun ilkini 9800'ünü geçen 14 Mart tarihinde sattı arkadaşlar ve bunun karşılığında 215.7 milyon dolar da gelir elde ettiğini doğruladı. Bu davayla bağlantılı olarak ele geçirdiği Bitcoin'i sattı. Bu birinci partiydi aslında. Dolayısıyla Hükümet şunu planlıyor. Bu davaya bağlı olarak yaklaşık 41.500 adet daha Bitcoin var. Ve bunları da yıl boyunca 4 parti halinde satmayı planlıyor arkadaşlar. Şimdi burada da CryptoQuant'ın analizinde şimdi bunların tespit ettikleri nokta da şu. Diyor ki ilk toplu satış hamlesi diyor bir sonraki önemli tarih arasındaki 73 günlük aralığın hükümetin satış stratejisinde olası bir model olduğunu işaret ediyor. Şimdi hükümet diyor ki ben bunu 4 parti halinde boşaltacağım diyor, değil mi? İşte birinciyi sattım diyor hükümet. CryptoQuant da buradan şunu tespit ediyor. Diyor ki bunlar bir yılda demek ki toplamda 5 kere bunu satıyorlar diyor. Ve ilkini 14 Mart'ta sattılarsa diyor 73'er günlük aralıklarla bir yıla vurduğunda işte şu tarihler çıkıyor diyor. Yani böyle bir analiz yapıyor. Aslında çok da mantıklı bir analiz çünkü muhtemelen çok yüksek bir ihtimalle böyle de olacak zaten. 26 Mayıs, 7 Ağustos, 19 Ekim ve 30 Aralık 2023 tarihlerini bu şekilde belirliyor. Hani bu kesin bir şey değil. Tamamen bir analiz, tamamen bir şey. Burada bir tespit var arkadaşlar. Bu firmanın bir tespiti var ve bu ciddi bir tespit ki bana kalırsa son derece de önemli bir tespit. Dolayısıyla geri kalan günleri de bu şekilde belirliyor. İlla bugünlerde satış olacak mı olmayacak mı onu bilemiyoruz. Onu zaman gösterecek ama bence de ben de bu analize katılıyorum. Bence de bugünlerde bu satış olacak. Çünkü toplamda yıl boyunca 5 partiye denk geliyor ve o günlerde bugünlere tekabül ediyor ve çok da mantıklı yani. Şimdi bu tarihleri not almalıyız. Bu tarihler çok önemli çünkü. Ve bu tarihlerde ABD hükümeti elindeki Bitcoin'den ekstra satış baskısı gelebilir bu tarihlerde. Şimdi burada benim aslında değinmek istediğim husus da şu. Şimdi bunu daha böyle büyütelim önce. Şöyle bakın. Burada 14 Mart. Burada sattı ABD hükümeti ilk parti Bitcoin'leri sattı bakın burada. İkinciyi burada satacak, üçüncüyü burada satacak, dördüncüyü burada, beşinciyi burada. Şimdi videolar da kısa olduğu için benim yaptığım orada da mesela bu videoları yapınca hani bu Bitcoin için olumsuz olabilecek gibi de olabiliyor videolar, durabiliyor devamını açıklayamadığımız için. Ama buradan şu anlamda çıkabilir. Bu tarihlerde Bitcoin yükselişte de olabilir arkadaşlar. Yani bakın burada mesela Bitcoin şeyde değil, düşüşte değil yani sattığında da satmış ve yine yükseliyor, görüyor musunuz? Yani dolayısıyla hani buradan şunu da düşünebiliriz. Bu tarihlerde Bitcoin yükselebilir. Yükselebilir çünkü ABD hükümeti elindeki Bitcoin'leri yüksekten satmak ister değil mi? Salak değil yani. Dolayısıyla burada da ona göre arka planı hazırlayabilirler. İşte yükseltecek haberler yapabilirler falan filan vesaire. Buna göre arka planı dizayn edebilirler. Yani bu tarihleri sadece işte Bitcoin düşecekmiş, işte çakılacakmış gibi değil de arkadaşlar. Hani bu tarihleri ciddi bir yükseliş olarak da düşünülebilir. Yani önemli olan burada hani her iki durumun da farkında olmak, ona göre hamle almak. Önemli olan bu. Ama birincide bakın görüyorsunuz burada bir ekstra satış olmasına rağmen Bitcoin yine yükselmeye devam etmiş. Demek ki bunun arkasını güzel bir şekilde doyurmuşlar. Doldurmuşlar. Yani bunu düzenli bir şekilde yapmışlar. Hani buradan sonra da bu tarihleri not alacağız tabii ki ama bu tarihlerde illa Bitcoin çakılacak gibi değil de belki de çok da fazla yükselecek gibi de düşünerek hareket etmek belki daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Şimdi bir de bu Silk Road vakası hakkında birazcık böyle bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir web siteydi. Fakat Deep Web'de yer alan bir web siteydi. 2011 yılında kuruldu bu. Ve bu internetin karanlık dünyası dediğimiz pis işlerin yürütüldüğü, işte dışarıdaki o işte bizim Facebook'a girdiğimiz, YouTube'a girdiğimiz taraf internetin güvenli tarafı. Bir de bunların altında giremediğimiz alanlar var ve bu alanlar dark web olarak nitelendiriliyor. Tehlikeli yerler. Çünkü burada bir sürü işte silah ticareti oluyor, yasa dışı işler oluyor, işte illegal işler oluyor, uyuşturucu oluyor, işte pedofili sıkıntılı insanların şeyleri, videoları oluyor falan vesaire. Bu tarz çok sıkıntılı işler dönüyor burada ve burada da bu tarz işler dönerken Bitcoin kullanılıyor, tamam mı? Yani kripto para birimleri kullanılıyor ve haliyle bu siteyi kuran adam da bu işte Ross Ulbricht, işte bu adam da çok ciddi miktarda Bitcoin'e sahip oluyor bu işlerden ötürü ve 2015 yılında da Amerika zaten tutukluyor bu adamı, hüküm giyiyor ve bu adamın elinde yer alan Bitcoin'lere de el koyuyor hükümet. Ardından da işte bu el koyduğu Bitcoin'leri satıyor aslında. Olay bundan ibaret yani. Böyle Silk Road davasıyla da alakalı kısa bir bilgi vermek istedim. Umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur. Son derece önemli gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.